Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün soru çözümü yapmayacağız. Bugün ders anlatmayacağız. Bugün sizden gelen yorumları değerlendireceğiz. Bakalım kafanıza takılan bir şeyler var mı? Bakalım istekleriniz, önerileriniz var mı? Ki zaten ben seri denemeleri başlatacaktım Haziran başından itibaren. Ama bakalım yorumlarda siz neler yazmışsınız? Bakalım ne gibi yorumlar gelmiş. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorudan, ilk soru değil, <laughs> ilk yorumdan başlayacağız. Bu arada 85.000 olduk değerli arkadaşlarım. Sizlere çok teşekkürler. Beni daha geniş kitlelere yayarsanız çok sevinirim ama bazı yorumlarda görüyorum. Diyorlar ki hocam biz sizi keşfettik ama kimseye söylemeyeceğiz. Sebebini soruyorum. Hocam çünkü biz rakip eliyoruz diyorlar. Yani bilemem artık. Hadi bakalım ilk yorumdan başlayalım. İlk yorumumuz Emirhan from Germany. 2'de 2. Alışkın olduğumuz bir durum. Öyle devam Emirhan. Emre, hocam birinci soru kesinlikle E şıkkı olmalıydı. Olabilir ama hangisine yorum yapmışsın? AYT genel deneme 12. Hangi soruyu da inan hatırlamıyorum. Çünkü geri dönüş yapamıyorum çoğu kez. Teşekkürler hocam. Sema, rica ederim. Furkan ne demiş? Kardeşim Ramazan Yetkin'den dinledim tarihi. Osman Bey döneminde Bursa kuşatılmıştır demiyor. Niye adam akıllı anlatmıyorlar? Ramazan Hoca'ya buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Ramazan Hoca gerçekten çok iyi bir tarih öğretmeni. Ama Ramazan Hoca'nın bahsetmemesi gayet normal değerli arkadaşlarım. İnsanlık halidir. Ama sen Bursa'nın kuşatıldığını bileceksin. Bursa Osman Bey döneminde kuşatılıyor ama doğal sebeplerden dolayı biliyorsunuz ki vefatı gerçekleşiyor ve yerine gelen Orhan Bey Bursa'yı alıp başkent yapıyor değerli arkadaşlarım. Yani böyle şeylere takılmanıza gerek yok. Anlaştık mı? Necla yorum yapmış. Emeğinize sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Rahim Hozlu, Gazneli Mahmut, Kut Kırıcı. Lale Şahan 2 yanlış, gayet normal. Necla, emeğinize sağlık. Eren yazmış. Hocam bu son tekrarlar playlist TYT için değil mi? TYT playlistini bulamadım. Sevgili arkadaşlarım son tekrarlar hem TYT hem AYT içindir. Ayrıca KPSS grubu da faydalanabilir. Anlaştık mı? TYT grubu denemeleri kaçırmasın. Denemeleri kaçırmasın. İnci 2'de 2. Berna teşekkürler. Rica ederim. Ayşenur şöyle bir yorum yapmış. Hocam denemelerde hep bir yanlışım ya da bir boşum çıkıyor. Bunu fullemediğim zaman deliriyorum. Ne yapabilirim? Niye delireceksin? Delirme, delirme. Delirme, bize lazımsın daha kendine lazımsın Ayşenur. Delirme ya. Sınavda 10'da 10 yapacaksın. Ben sana inanıyorum. İnanıyorum, sen de kendine güven. Gayet normal böyle durumlar. Yani polemik yapmaya gerek yok. Emircan çok iyisiniz hocam. Teşekkürler canım. Sema Nur, konu eksikleri olanlar bu sorularla kendine bir şey katabilir değil mi hocam? Sema Nur.
Öğrencilerim beni nasıl tanıyor biliyor musunuz? Biliyor musun daha doğrusu? Beni konu anlatımıyla tanımazlar. Beni sorularla tanırlar. Ya şöyle diyeceğim ben sizlere. YouTube'un tarih soru havuzu denildi mi? Akla gelen kişi nedense ben oluyorum. Burada kendimi övmedim inşallah. Yok. Yani görebilirsiniz değerli arkadaşlarım, 1500'e yakın videomuz var. Sürekli soru çözeriz. Çünkü tarihte soru çözmesek amacımıza ulaşmayız. Anlaştık mı? Muhammed, emeğinize sağlık hocam. Aga Oktay Acar, 930 sorunun cevabı 1 ve 2 olmayacak mı arkadaşlar? Bakın sevgili arkadaşlarım. Soruları her zaman açıklarım. Şu şık diye geçmem hiçbir zaman. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa beni bir kez daha dinleyin. En derinine iniyorum çünkü. Anlaştık mı? Lale, Ali Hoca'nın Instagram adresini. <laughs> Nisa 2 yanlış. Normal. Peri 10 doğru 2 yanlış. Hı-hı. Yasin hocam, Fransa ile Kuvayi Milliye savaşmadı mı? TBMM ne alaka? Ben bu soruyu hatırlıyorum. Soru şu şekildeydi bakın. Canımın cananı, iki gözümün çiçeği Yasin'cim. Soru köküne dikkat et. Diyor ki doğrudan silahlı mücadele olmamıştır diyor. Bak, doğrudan silahlı mücadele olmamıştır diyor. Düzenli orduyu senden istemiyor ki. Kuvayi Milliye de milli mücadele için savaşmadı mı? Senden onu istemiyor. Dikkat et. Anlaştık mı? Bahadır yorum yapmış. Hocam SOS 1 denemesinde tarihi fullledim ve bunu burada bırakacaksın. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Böyle çözüyorum. Emeğiniz ve katkınız büyük. Umarım sınavda da aynı şekilde söyleyebilirim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Cevap buymuş. Hamit, mükemmelsiniz. İyi ki tarih öğretmeni oldunuz. Teşekkürler canım. Teveccühün. 0765 GS teşekkür ederim hocam. Teknoloji hocam, elinize emeğinize sağlık. Teknoloji Allah belanı vermeye senin. İrem, bayılıyorum soru çözümlerine. Hamit, teşekkürler. Rica ederim. Hif, teşekkür ederim. Akif, konuları bitirmeyenler için DM bırakacaktınız hocam. Bismillahirrahmanirrahim. DM direkt mesaj oluyor değil mi? Ve bu Instagram'da oluyor. Akif'cim, ben böyle bir şey demedim ki. Dedim ki konuları bitirmeyenler için linki açıklama kısmına bırakacağım. Son paylaşımın altında bunu belirttim. Ahmet yorum yapmış. Buna dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar ÖSYM neden tarihi zor sormaya başladı? 2 yıldır bu böyle. 2 yıldır değil. Her yıl böyle. Niye biliyor musunuz? Çünkü siz tarihi sonaya bırakıyorsunuz. Beni de duyuyorsunuzdur şimdi. Tarihi neden sonaya bırakıyorsunuz siz? Tarih çok mu basit? He? Her şey Türkçe ile matematikle mi sınırlı? Tarihi sona bırakırsan Anladınız siz. Şimdi Mona Rosa Ahmet'e cevap vermiş. Evet ya, geçen sene kazık gibiydi. Yeşil Ordu'yu sordular. Evet başlarda Çerkez'den falan da sormadılar. Hani sorsalar çıkaracağım. Kalktım merkez ordusu yaptım enayi gibi. Yok estağfurullah. Ben boş bıraktım tarih yüzünden istediğim bölüme giremedim. AYT matematik yüksekti. Gördün mü? Bak matematiği iyi yapmasına rağmen tarihi iyi yapamadığı için Mona Rosa zor durumda. Kanka çok üzücü. Bu sene yılma bırakma, bol bol analiz yapıp not tut, eksik olduğun konuların üstüne git, başaracağına inanmıyorum. Başaracağına inanmıyorum mu? İnanıyorum yazmıştır değil mi? Geçelim sohbetlerini. İlayda araya girmiş. Sormaya geçen sene batırmıştım tarihi. O kadar da bu kanalda soru çözmüştüm. Yani şimdi sevgili arkadaşlarım, soru çözerken biz ÖSYM'ye göre hareket ediyoruz her zaman. Ama müneccim falan değiliz. Ve öğrenciler şuna dikkat ediyor. O kadar soru çözüm hiçbiri çıkmadı. Size bir şey diyeyim mi? Hepsi çıkmadı. Kontrol ettim. Çözdüğüm soruların hepsi çıktı. Hocam nasıl çıktı ya? Yalan mı söylüyorlar? Öyle değil. Çünkü siz videoları hızlandırarak izliyorsunuz. Şimdi şöyle yapıyor. Diyor ki bakalım hoca ne diyecek? Tamam geç. Sen orada benim verdiğim bilgilere göre hareket edeceksin. Oradan o bilgileri alacaksın. Netine net katacaksın. Ama sen ne yapıyorsun? Oho kolay soru geç. Böyle olmaz ki. Soruları geçme. Bilgilerimi dikkate al. Hadi bakalım devam edelim. Hatice. Hatice çok uzun bir şey yazmış. Bakalım ne demiş. Hocam geçen sefer söylemiştim. Tarihim sıfır diye medeniyetlere çalıştım. Tamam. İnkılap ve çağdaşı yapabilirim. Çağdaş dersini seçmeli olarak görüyoruz zaten. Bu yüzden kolay geliyor. Diğer konulara hiç bakmak istemiyorum. Eşit ağırlıkçıyım. 1, 5, 6 soru için bir ay çalışmak zorunda olma düşüncesiyle çalışmak istemiyorum. Ne yapabilirim Ali Hocam? Konumu seçeyim ben, ne yapayım? Tavsiyenizi bekliyorum. Konu seçme. ÖSYM incitir. Konu seçme. Ve çağdaşa kolay deme. Tarihi sonaya bırakma. Tarihi en başından başla. Yani eğitim öğretim yılı başladığı gibi sen tarihe başlayacaksın. Tarih çok geniş bir alan değerli arkadaşlarım. Özellikle hukuk isteyenlere sesleniyorum. Özellikle tıp isteyenlere sesleniyorum. Hocam tıp ne alaka? Bir soruyla tıpa mı gidecekler? Benim bir öğrencim vardı. Virgülle kaçırdı. Ya. Bakalım Gizem ne demiş? Hocam biraz uzun tek videoda anlatabileceğiniz konu anlatım videosu gelmez mi? Oynatma listelerinde çok uzun videolar var. Göz atabilirsin Gizem. Selim hocam 2'de 2 hedef 21-21. Hadi inşallah, hadi inşallah.
Hocam teşekkürler. İbo ile birlikte ders. Aferin İbo. İbo her akşam yoklamaları alıyor sanırım. Moral için son attığım video bakmanı tavsiye ederim. Allah senin belanı vermeye İbo. Seninle beraber Türkçeyi unuttum galiba. Moral için İbo size bir şey hazırlamış. Ömer teşekkürler hocam. Zehra yüreği güzel insan. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Benim eski öğrencim. Teşekkürler Zehra. Arkadaşlar Ali Hoca'nın bahsettiği son tekrarlar kısmı yeterli olur mu acaba? Yeter de artar bile. Sen bol bol soru çöz. Zeyno full. Aferin Zeyno. Filiz yazmış. Hocam tarihim daha bitmedi. Günlük 2 saat çalışmayla Haziran'ın 1'de bitiyor. Sonra tekrarlara mı başlasam yok da günde 4 saate çıkartıp erkenden mi bitireyim, nasıl yapayım? Günlük 2 saat çalışmayla Haziran 1'de bitiyor. Ne zaman soru çözeceğim? Ne zaman deneme çözeceğim? Hı. Hızlandır Filiz. Duygu da aynı durumdaymış. Sen de hızlandır. Berivan, Berivan ne demişsin Berivan? Hocam gerçekten İslam tarihi ve Osmanlı yapılır ama İnkılap ve Çağdaş cidden çok zor. Bununla ilgili çok soru atar mısınız? Oynatma listeleri önünüzde. O kadar soru var. Eskilere gidip bakabilirsiniz. Ha? İslam tarihi de kolay değil bu arada. Elif Yalçın, neyi desem o kötü oluyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aman Tanrım. Ne iyi dedin? Berivan demiş ki ne iyi demişsin. Bakalım Elif ne demiş? Tarihe ve coğrafyaya iyi dedim. İki doğru yapıyorum. Artık sınava kadar susacağım artık. Allah Allah. Olabilir. Necla teşekkür ederiz hocam. Yeliz sonsuz teşekkürler. Teşekkürler. Berivan beklediğim video tamam. Remziye hocam sizi görünce motive oluyorum tarihte. <laughs> Hadi hadi. İnşallah daha çok motive olursunuz. Bilim kutusu. Bütün konuları bitirdim ama unuttuğum yerler var. Sizin tekrar yerleri izleyip çıkmış sorularımı çözsem yoksa direkt deneme mi? Her ikisini beraber çöz. Hem deneme çöz hem tekrar videolarını izle. Full çıkaracaksın. Ahmet direkt deneme ve analiz demiş. Yeliz. Beyza önce Büyük Selçuklu daha sonra Anadolu Selçuklu değil mi? Tamam, Anadolu Selçuklu zaten Büyük Selçuklu'ya bağlıydı. Önce Büyük Selçuklu tabii ki 1040 yılında Dandanakan Savaşı ile kuruluyor. Emeğinize sağlık hocam. Remziye ben bu formatı çok beğendim. Elinize sağlık hocam. Bundan sonra beni göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Formatı değiştirdik. Kemal Namık full teşekkürler. Tuğba teşekkürler hocam. Emeğinize kaleminize sağlık. Hayal hocam tarihe soru çözümünde sizi geçen birini tanımıyorum. Az önce bahsettik. Alp ne yazmış? Hocam Sırpsındığı Savaşı'ndan sonra Sırpların öcünü almak amacıyla açtığı savaş Çirmen Savaşı değil miydi? Sırpsındığı 1. Çirmen 1371 yılında gerçekleşen ikinci Çirmen'dir. Anlaştık mı Alp? Umut inşallah sınavda fulleriz, emeğinize sağlık hocam. İbo Google'a adam yazın Ali Hoca çıkıyor. Bu kadar net. Bir de gül bırakmış bana.
İbo. İbo. Gün İbo. Hayal teşekkür ederiz hocam. Songül teşekkürler. Şuşu. Şuşu. Şey mükemmel olduğunuzu söylemiş miydim? <laughs> Thank you so much Şuşu. Nurcan geldik hocam. Asya teşekkür ederiz hocam. Psikolog emeğinize sağlık. Nurselim tabii ki doğru yaptım. Aferin. Nebi Durap 34'te sesli güldüm. Ha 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 para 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 varlığı bir dert yokluğu yara. Ah ulan para bir bize gülmedin. Duygularımıza tercüman ne oğlum? Tercüman olmuşsun. Eminize sağlık hocam. Uf uf. İntizar sahibi. Şimdi YKS 2022 tayfa mezunu. Hep bu Osmanlı tarihi padişahlarını karıştırıyordum. Kösem Sultan dizisi sayesinde öğrendim. Bir misafirimiz var. Yeğenim Çınar. Ne diyor? Hep bu Osmanlı tarihi padişahlarını karıştırıyordum. Kösem Sultan dizisinden hepsini öğrendim. Allah senin bilanı vermeye. Kösem Sultan'dan mı öğreniyorsun tarihi? Neyse o da iyi öğrenmiş en azından. Ne diyor? Alkın Üstün hocam 2 yıldır sizi takip ediyorum. Cidden çok kaliteli bir hocasınız. Branş fark etmeksizin ne zaman bir soru çözüm videosu izlesem cevap bu cevap şu deyip geçiyorlar. Ama siz her şıkkı açıklıyorsunuz. Böyle bu böyle diye böyle düşünenler de olabilir diyorsunuz. Emekleriniz için teşekkürler. Rica ederim canım benim. Her zaman her şıkkı değerlendirmek gerekir değil mi? Zippof. Allah bilanı vermeye. Bu nasıl nickname? Nickname? Daha bugün çalışmıştım. Üstüne cila gibi geldi. Cila. Ha iyi. Sema teşekkürler hocam. 17. yüzyıl 18'den ayıran özellik sorusunda veraset sadece 17. yüzyılda var. 18'de. 18'de yok ki. Sadece 17'de var. Tamam. Gazeli Mahmut ağam olmuş. Geçirmiş oraları. Evet. Evet. Hocam çok yakışıklısınız. Çınar mı ben mi? <laughs> Çınar daha yakışıklı sanki. Çınar daha yakışıklı değil mi?
Evet.
He? Çınar daha yakışıklı. Ha?
Anne.
Ay tamam. Tamam tamam.
Ay tamam.
Beyza şu dövmenizi tam göremedim. Yok bir şey olmaz. Hatice hala karıştırıyorum, böyle bir şey olamaz. Allah bir vermeye Hatice, daha ne yapalım? Yani Hatice. Hamit hocam çok karıştırıyordum, çok iyi oldu. Evet. Cihat Keskin benim hocam yorum yapmış. Kral hoca. Hocam siz daha kralsınız. Arda ben konferansları ve Atatürk'ün sözleri hangi konferansa ait olduğunu karıştırıyorum hocam. Onunla ilgili soru çözeceğiz. Avşin hocam samimiyetinize güvenerek yazıyorum. Hocam ya olmuyor. Tarih AYT kısım TYT'de yorum. Bunu hallediyorum ama AYT'de bilgi istiyor. Lakin ne kadar bilgiye sahip olmaya çalışsam da yine eksik kalıp öyle hissediyorum ve bu kalan zaman için stres oluyor. Bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Stres yapmana hiç gerek yok. Tekrarlarını bir kez daha gözden geçir ve bol bol soru çöz. Ezan okundu. Videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hadi Çınar. Hadi arkadaşlara el salla. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.